Şerife'nin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün ajurlu bir görünüme sahip, yapması oldukça kolay bir örnek göstermek istiyorum. Modelim iki ilmeğin katlarından oluşuyor. 2, 4, 6, 8, 10 şeklinde ikili katlarını ayarlamanız lazım. Ben 16 ilmeğimi şişime attım. 3,5 numaralı şişle örgüme başlıyorum. Örgümün ilk sırasındayım. Ön yüzdeyim. Bu sırada ilmeklerimi düz olarak örüyorum. İlk sırayı düz olarak bu şekilde ön yüzden tamamlıyorum. Daha detaylı anlatımlarımı takip etmek istiyorsanız şerifeninörgüdünyası.com adresini ziyaret edebilirsiniz. İlk sırayı ön yüzden düz olarak tamamladık. Arka yüzde ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Yalnız bu sırada hafif gevşek bırakarak örün. Ön yüzde modeli kurarken zorlanırsınız yoksa. İkinci sırayı ters olarak bu şekilde tamamlıyorum. Şimdi tekrar örgümüzün ön yüzüne geçtik. Hemen kenar ilmeğini örmeden alıyorum. Burada önce bir tane ilmek doluyorum. Sonraki iki ilmeği tersten girerek birlikte kesiyorum. Önce bir ilmek doluyorum. Sonra iki ilmeği tersten girerek kesiyorum. Arka yüzde ters ilmekleri sıkı örerseniz bu yüzde zorlanabilirsiniz. Önce doluyoruz. Sonra tersten girerek iki ilmeği birlikte kesiyoruz. Önce doluyoruz, sonra kesme işlemi yapıyoruz. Önce doluyoruz. Sonra kesme işlemi yapıyoruz. Kenar ilmeğini örerek sıramı tamamladım. Bu tür örgülerde önce dolayarak başlamışsak örgü biterken kenar ilmeğini de dolamıyoruz. Yoksa ilmek artışı olur. Buna dikkat etmeniz lazım. Örgümün arka yüzündeyim. Kenar ilmeğini alıyorum. Bir ilmek doluyorum. İki ilmeğimi ters örerek kesiyorum. Bir ilmek doluyorum. İki ilmeğimi ters örerek kesiyorum. Bu şekilde arka yüzde de tekrar önce doluyoruz. Sonra kesiyoruz. Önce doluyoruz. Sonra kesiyoruz.
Önce doladım. Sonra kestim. Sonra kenar ilmeğimi örerek sıramı tamamladım. Şimdi bundan sonrasında ilk başlangıçtaki işlemleri tekrarlıyoruz. Örgümün ön yüzündeyim. Hemen ilmeklerimi sıra boyunca düz olarak örüyorum. Angora iplerle etol şal yapımında kullanabilirsiniz bu modeli. Çok şık duracaktır. Baharlık örgülerde, mevsimlik örgülerde, bayan yeleklerinde her türlü örgüye uygun olacaktır. Sadece bebek örgülerinde kullanmak isterseniz çok kalın şiş tercih etmeyin. Örgümün tekrar arka yüzündeyim. Ve hemen ilmeklerimi sıra boyunca ters örüyorum. Dediğim gibi bu sırada hafif gevşek bırakarak örmeniz lazım. Yoksa zorlanırsınız. Tekrar örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğini alıyorum. Önce bir ilmek doluyorum. Sonra iki ilmeğimi tersten girerek birlikte kesiyorum. Bu şekilde kesmemin amacı ilmeklerimi sağ tarafa yatırmak. Bir ilmek doluyorum. İki ilmeğimi tersten girerek birlikte kesiyorum. Bu şekilde önce doluyoruz. Sonra iki ilmeği tersten girerek kesiyoruz. Önce doluyorum. Sonra iki ilmeği birlikte tersten girerek kesiyorum. Kenar ilmeği ile sıramı tamamlıyorum. Örgümün arka yüzündeyim. Kenar ilmeğini aldım. Tekrar önce doluyorum. Sonra iki ilmeği ters örerek kesiyorum. Eğer ikinin katlarını ayarlarsanız ilmeklerinizle hiç zorlanmadan modeli rahatlıkla uygulayabilirsiniz. Önce doluyorum. Sonra ters örerek kesiyorum. Dolama yaparken ilmeğin yönü düzgün olması için arkadan ön yüze doğru gelecek şekilde dolamanızı tavsiye ederim. Kenar ilmeği ile sıramı tamamladım. Bundan sonra tekrar ilmeklerimizi ön yüzde düz, arka yüzde ters örerek aynı ilk başlangıçtaki işlemleri tekrarlıyoruz. Örgümüz devamında bu şekilde görünüyor. İlmeklere bakın, ters çevirerek ördüğümüzden dolayı ilmekler yan yatıyor gibi görünüyor. Bu da modelimize asıl şeklini veriyor.
Ben modelin görünmesi için biraz kalın bir iple çalıştım. Dediğim gibi angora iplerle de çok zarif ve şık duracaktır. Bebek örgülerinde kullanmak isterseniz 3 numaradan daha fazla kalın şiş kullanmayın. Çünkü bu aradaki ajurlar bebek örgüleri için çok büyük olacaktır. Burası da örgümüzün arka yüzü. Genelde bu şekilde artırıp sonra kesme yapılarak devam eden örgülerde hep verev olarak yan tarafa doğru kayma eğilimi olur. Ama bu modelin de arka yüzünde aynı şekilde artırıp kesme işlemiyle başladığımız için bakın herhangi bir kenar kısımlarında kayma söz konusu olmadı. Gayet muntazam ve düzgün giden bir model oldu. O yüzden bu tür örgüler dediğim gibi en büyük yaşanan sıkıntı genelde bir tarafa doğru kaymasıdır. Bu modelde bu sıkıntı olmuyor. Bunu söyleyebilirim. Yapmayı düşünen herkese kolay gelsin.